Bugün on bir Temmuz Cuma arkadaşlar ve haberin olsun hoş geldiniz. Yine harika haberlerle karşınızdayız. Öncelikle tatil konuşuyoruz bir haftadır arkadaşlarımızla. Bununla ilgili bir de haber hazırladım. Dışarıya çıktım, önce onu izleyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar bir balon festivaline gideceğiz sizlerle. Kitap kurtları merak etmeyin, harika kitaplar sizleri bekliyor ama öncesinde ne yapalım, biz bir takvim yaprağına göz atalım. Bakalım takvim bize neler söylüyor, sonrasında haberlerimizle devam edelim. Takvim yaprağımız yılın en sıcak günlerini yaşadığımızı hatırlatıyor arkadaşlar. Öğle saatlerinde dışarıya çıkmamaya ve şapka takmaya özen gösterelim diyoruz. Yayınımıza başlarken şöyle birazcık keyfimiz yerine gelsin o zaman. Ne yapalım, o internette tıklanma rekorları kıran eğlenceli görüntülerden birini izleyelim. Arkadaşlar Avrupa'da e, insanlar balona içmi, binmişler, uçuyor gidiyorlar. Peki bu nedir acaba diyeceksiniz. Gökyüzü rengarenk. İspanya'da bir festival var arkadaşlar ama bu sonraki haberimiz. Biz öncesinde ne yapalım biliyor musunuz? E, tatille ilgili konuşuyoruz bir haftadır arkadaşlarımızla. Ben de sokağa çıktım, arkadaşlarıma mikrofon uzattım. Bakalım eğer şehrimizde tatilimizi geçirmek gerekiyorsa acaba ne yaparız, nerelere gideriz diye. Bakalım İstanbul'da nerelere gidilirmiş. Arkadaşlar yaz tatili geldi artık. Tatilde illa da bir yere gideceğiz diye bir şey yok. Kendi şehrimizde de tatil geçirebiliriz. Ee, biz şu anda İstanbul'dayız. O yüzden arkadaşlarıma soracağım. İstanbul'da kalan biri nasıl tatilini geçirebilir, nerelere gidebilir veya bir misafirimiz geldiğinde e, güzel şehrimizin nerelerini ona göstermeliyiz diye. Kimden başlayalım? Hadi senden başlayalım.
Topkapı Sar- Sarayı'na gidebiliriz.
Topkapı Sarayı harika bir seçenek gerçekten arkadaşlar. Peki sana soralım.
Kız Kulesi'ne gidebiliriz.
Kız Kulesi'ne gidebiliriz. Evet, denizin ortasında Kız Kulesi de buraya gelenlerin gördüğünde çok şaşırdığı bir yer gerçekten. Sana soralım bakalım.
Ee, Boğaz e, nerede? Hmm,
Boğaz Köprüsü de olabilir aslında. Evet, İstanbul'a has bir şey sonuçta değil mi?
Kız Kalesi'nde kahvaltıya gidilebilir. Boğaz Köprüsü'ndeki balıkçılarda
Bir kule daha var.
Kız Kulesi, bir de
Galata Kulesi'ne gidebiliriz.
Galata Kulesi de arkadaşlar İstanbul'a geldiğinizde mutlaka görülmesi gereken yerlerden. Bu arkadaşımızla konuşalım.
Müzelere gidebiliriz. Denize de gidebiliriz.
Mesela, mesela ne müzesine gidebiliriz?
Ee, bilmem.
Denizcilik Müzesi var Beşiktaş'ta mesela, ona gidebiliriz değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, birçok müze de var. Arkeoloji Müzesi, Denizcilik Müzesi. İstanbul'da müzeleri de e, gezebilirsiniz geldiğiniz zaman. Hadi sana soralım bakalım.
Beylerbeyi Sarayı.
Beylerbeyi Sarayı var gerçekten arkadaşlar. Geldiğinizde Beylerbeyi'nde de deniz kenarında çok güzel bir saray. Geldiğinizde mutlaka gezin isterim.
E, müzelerden bir örnek verirsek de e, Minyatürk Müzesi var. E, orada e, her tarihi eserin e, tarihini e, ve evet.
Minyatürünü görme imkanımız var değil mi? Evet arkadaşlar, Miniatürk'e gittiğinizde hem dünyadan hem Türkiye'den e, eserlerin minyatürlerini görebilirsiniz. Yani kısa yoldan bütün Türkiye'de gezme şansınız var aslında İstanbul'a geldiğinizde. İşte tatili demek ki geçirmek için illa da bir yere gitmeye gerek yokmuş değil mi arkadaşlar? Kendi şehrimizde de yapacak birçok şey varmış. Ama bunu yaparken tabii ki bir hazırlık yapmamız gerekiyor öncesinden değil mi? Bir araştırma yapmamız gerekiyor. O yüzden araştırıp kendi şehrimizde görülmesi gereken yerler nereler var bunları öğrenip sonrasında annemize babamıza söyleyip kendi şehrimizi keşfe çıkabiliriz. Kendi şehrimizde de tatil yapabiliriz, geçirebiliriz. Peki sadece gezecek miyiz? Başka neler yapabiliriz tatilde?
Oturup televizyon izleyebiliriz.
Televizyon izleyebiliriz, doğru. Başka?
Evde eğlenebiliriz.
Neler yapabiliriz?
Mesela arkadaşlarımızı çağırıp böyle evleri süsleyip bir şey yapabiliriz mesela.
Değil mi? Bir de bir şey daha yapabiliriz. Ne yapabiliriz?
Ee, yaşlılarımıza gidebiliriz.
Değil mi? Büyüklerimizi ziyaret edebiliriz. Gerçekten harika tatil. Bunun için de çok güzel bir fırsat. Bir de arkadaşlarımın aklına gelmedi ama ben söyleyeyim hadi onu da. Kitap okuyabiliriz bol bol arkadaşlar. Çok fazla vaktimiz olacak çünkü. O yüzden yaz tatilinde böyle değerlendirebiliriz. E çok teşekkür ediyoruz o zaman. Siz tatilin tadını çıkarıyorsunuz anlaşılan. Bir de o zaman bizi izleyen arkadaşlarımıza el salladık mı tamamdır. Arkadaşlar Avrupa bugünlerde balona bindi, uçuyor ve İspanya semaları rengarenk. Peki bunun nedeni ne diyeceksiniz? İspanya'da geleneksel olan e, sıcak balon festivali arkadaşlar. Sıcak hava balon festivali ve sadece İspanyalılar değil, Avrupa'nın birçok şehrinden de insanlar bu festival için İspanya'ya gitmişler. Pazar gününe kadar da devam edecekmiş festival. İspanya semaları rengarenk dedik arkadaşlar. Birbirinden göz alıcı onlarca sıcak hava balonu geleneksel Avrupa Balon Festivali için havalandı. İspanya'nın Katalonya bölgesinde düzenlenen festival şu günlerde tüm Avrupa'yı ağırlıyor. Avrupa'nın en büyük sıcak hava balon festivallerinden biri olan organizasyon on Temmuz'da başlamış. Festivale sadece İspanya'dan da değil, dünyanın dört bir yanından katılım oluyormuş. Balonların havalandığı sabah saatlerinde ortaya çıkan manzara büyüleyici. Festival on dört Temmuz'da da son bulacak.
Arkadaşlar kitap kurtları biliyorum merakla bekliyor bizi. O zaman onları fazla bekletmeyelim. Bakalım Haberin Olsun ekibi bu hafta hangi kitapları seçmiş sizler için.
Ninni ninesi uyumak istemeyen çocuklar şehrinde yaşardı. Her akşam çocuklara kitap okur, ninniler söyler, masallar anlatırdı. Ama günlerden bir gün ninni ninesinin içinden hiç mi hiç ninni söylemek gelmemişti. Ne olduysa bundan sonra oldu. Ninni ninesinin sorduğu bilmeceleri çözerek bir sırrı çözmek ister misiniz? Tudem yayınlarından çıkan Kim Korkar Mavi Kurt'tan raflarda sizleri bekliyor. Şaka alay ve hazır cevaplarıyla Yahya Kemal, Süleyman Bulut'un güzel kaleminden dökülmüş. Can Çocuk yayınlarından yayımlanan kitapta edebiyatımızda büyük yer etmiş şairimiz Yahya Kemal'in şakaları, alayları ve hazır cevapları bir kitapta toplanmış. Okurken çok eğleneceksiniz. Günlerden bir gün Berber Kelaynak Tepetep altın makasını bulamaz. Bütün dükkanı alt üst eder, yine de bulamaz. Ertesi gün Karga Karakat ve oğlu Kömür ortadan kaybolur. Peki altın makas nerededir? Altın Makasıma Ne Oldu? Top Yayıncılık'tan yayımlanmış ve İmren Tüpcil sizler için kaleme almış. Hepinize iyi okumalar kitap kurtları.
Acaba altın makas nerede gerçekten, şimdiden merak etmeye başladım. Arkadaşlar yaz tatili kitap okumak için harika bir fırsat gerçekten. Bu e, bol vaktinizi, bol olan boş vaktinizi kitap okuyarak da değerlendirebilirsiniz. Sadece kitap okuyarak da olmaz tabii ki. Gezmek de gerekiyor birazcık. Şöyle hani diyoruz ya, haberimizin başında da söyledik. Çıkın kendi ke- şehrinizi keşfedin önce diyelim. Sıradaki haberimize geçelim. Bugün gazete okuyamayan arkadaşlarımız hiç üzülmesin. Çünkü haberin olsundan arkadaşlar sizler için öncesinde bir etkinlik rehberimiz gelsin. Sonrasında da gazetelere göz atalım.
Türkiye'nin ilk interaktif çocuk kütüphanesi Kadıköy Özgürlük Parkı'nda. Hayal dünyamızın kapılarını aralayabileceğimiz, ailenizle birlikte eğlenerek ve öğrenerek geçireceğiniz keyifli bir zaman sizleri bekliyor. Bizden söylemesi. Darıca Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'nda binlerce farklı türde hayvan ve bitki bulunuyor. Bu şahane cennet bahçesinde keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Pazartesi hariç her gün ziyarete açık. Şimdiki etkinliğimiz ise Yalova'daki arkadaşlarımız için. Karagöz Hacivat, Ateşbaz gösterisi, Ramazan yarışmaları ve çocuk şarkılarının yer aldığı bu gösteride hem çok gülecek hem de çok eğleneceksiniz. Etkinlik yarın saat yirmi bir otuzda Çiftlikköy sahilinde.
İşte etkinlikleri gördünüz arkadaşlar ama tabii ki hepsini buradan ekranlara yansıtmamız imkansız. O yüzden internetten birazcık bir araştırma yapın. Bakın etrafınızda ne gibi etkinlikler var. Gidin ona da mutlaka katılın diyoruz arkadaşlar. Peki sırada ne var? Kıpır kıpır küpürler geliyor.
İlk başlığımız köpeklerin gözünde yavaş canlılarız diyor. Bilim insanları köpekler tarafından insan hareketlerinin normalden yüzde yirmi beş daha yavaş algılandığı sonucuna vardı. Çeşitli hayvanların boyutlarına ve metabolizma hızlarına dayanılarak yapılan testler köpekler için zamanın çok daha yavaş aktığını gösterdi. İkinci başlığımızsa oyuncak seçerken dikkat diyor. Uzmanlar oyuncak seçimi konusunda bizleri uyarıyor. Kırılmış veya bozulmuş oyuncakları atmamız, oyuncağın ambalajı ya da poşetiyle oynamamamız gerekiyor. Mıknatıslı oyuncaklarla altı yaşından küçük arkadaşlarımızın oynamaması ve yüksek sesli oyuncakların pillerinin çıkarılması ve hoparlörün üzerinin bantla kapatılması gerekiyormuş arkadaşlar. Son başlığımız büyükler kirletti, küçükler temizledi diyor. Antalya Kumluca'ya bağlı Mavikent Mahallesi'nde Ramazan Abacı İlkokulu ana sınıf öğrencileri sahilde temizlik yaptı. Öğrenciler bizim sağlığımız için sahilimizi temiz bırakıp gidin dediler.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Bültenimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Tabii ki hava durumu. Bakıyoruz yarın yurtta hava nasıl olacak? Geri döndüğümüzde de muhabirimizle konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi güneşli. Ege bölgesi güneşli. İç Anadolu bölgesi güneşli. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulut. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Bu haftaki konumuz
İstanbul'dan Tuana Alpat şu anda hattımızda. Tuana merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Tuana?
İyiyim.
Ee, Tuana bugün İstanbul'da hava nasıldı ben biliyorum ama arkadaşlarımız için bir kere tekrar edelim.
İyiyim.
Efendim? Tuana birazcık kalabalık bir yerdesin galiba.
Güneşli.
Ee, televizyondan takip etme beni olur mu? Telefondan konuşalım. Tuana beni duyabiliyor musun?
Evet, güneşli.
Te- Heh, televizyonun sesini kapatmanı istiyorum ama senden öncelikle. Çünkü çok zor anlaşırız o şekilde.
Kapattım.
Tamam. Tuana, şimdi yaz tatili nasıl geçiyor? Birazcık ondan bahsedelim hadi.
Çok iyi geçiyor.
Neler yapıyorsun? Nasıl vakit geçiriyorsun?
Kitap okuyorum, ders çalışıyorum, kardeşlerimle oyun oynuyorum, anneme yardım ediyorum.
Harika gerçekten. Peki hiç gezmiyor musun?
İzliyorum.
Yok, gezmiyor musun? Dışarıya çıkıp dolaşmıyor musun?
Ha, geziyorum, evet. Geziyorum.
Nerelere gidiyorsun peki? İstanbul'da oturuyorsun. İstanbul'da gidecek yer çok fazla var değil mi?
Evet.
Peki nereleri görmemiz gerekir acaba İstanbul'da çıkıp gezmeye başladığımız zaman şöyle?
Topkapı Sarayı, Galata, Galata Kulesi ve Ayasofya Cami, Ay, Ayasofya Müzesi.
Hı hı. Evet, bunları görebiliriz değil mi? Bir de ayrıca İstanbul'un çok güzel de e, ilçeleri var değil mi Tuana?
Evet.
Mesela adalar. Adaları biliyor musun? Gittin mi hiç?
Yok.
Hiç gitmedin mi? O zaman tavsiye ediyorum sana, mutlaka İstanbul'da oturuyorsan adalara bir, bir gün git.
Aa, hayır.
Annene babana söyle de ki hadi bu hafta sonu adalara gidelim de bir gidin oraları da gezin isterim. Peki başka nereler var Tuana?
Tamam. Ee, bu kadar biliyorum ben.
Bu kadar biliyoruz, olsun. Birazcık araştırma yapıp şehri tanıyıp ondan sonra çıkıp keşfetmek, gezmek çok keyifli olacaktır Tuana. Sana şiddetle tavsiye ediyorum diyeyim o zaman. Sana da bu ayın T R T Çocuk Dergisi'ni gönderiyorum.
Evet.
Gezerken İstanbul'da bulduğun güzel yerlerde de oturup dergiyi okuyabilirsin. Hoşça kal Tuana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tuana arkadaşımızla da bu haftanın konusunu konuştuk. Yine kendi şehrinizi araştırın, öğrenin, sonra çıkın keşfedin diyoruz. Bir haftadır e, yaz tatili bunun için harika bir fırsat, mutlaka değerlendirin diyelim. Bize nasıl ulaşacaksınız hemen onun bilgisini verelim. Eğer telefonla ulaşmak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numarasını çevirmeniz gerekiyor. Eğer internetten ulaşmak isterseniz de elektronik posta adresimiz haberinolsun et t r t nokta net nokta t r. Bu akşam da sizlere T R T Çocuk'un sevilen yapımlarından Tilki ile birlikte iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.